Dolayısıyla burada dindarlığın tehlikeli olduğunu baştan söyleyebiliriz. Evet, dindarlık tehlikeli bir şeydir. O yüzden bu tehlikeden kurtulmanın bir takım çarelerine bakmamız gerekiyor bence. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün akıl ile duygu arasında dini, dindarlığı konuşmak istiyorum. Şimdi din bir duygulanım bir anlamıyla ve çok da tehlikeli bir duygulanım. Yani duygularımızla dindar oluyoruz. Bunun yol açmış olduğu bir takım zararların olması işten bile değil. Dolayısıyla burada dindarlığın tehlikeli olduğunu baştan söyleyebiliriz. Evet, dindarlık tehlikeli bir şeydir. O yüzden bu tehlikeden kurtulmanın bir takım çarelerine bakmamız gerekiyor bence. Şimdi dindarlık tehlikeli derken meramımın ne olduğunu biraz daha açayım. Mesela bugün yeryüzünde 8 milyar insan var galiba. 2 milyardan fazlası belki bir insan evladına Allah'ın oğlu diye inanıyorlar. Veya Allah diye inanıyorlar. Onu Tanrı haline getiriyorlar. Bunu yaparkenki amaçları inkar etmek, küfretmek, inançsızlık, ateizm değil. Basbayağı ona olan sevgilerini ifade etmek için, onu ne kadar kutsadıklarını, sevdiklerini göstermek için adeta onu Tanrı'nın oğlu ilan ediyorlar. Ve buna inanıyorlar. Bu aklın getirdiği bir zarar değil doğrusu. Bir duygunun getirdiği bir zarar. Dindarlık duygusunun getirdiği bir zarar. Veya Hindistan'a gittiğinizde maymuna tapan, fareye tapan, ne enteresan şeylere tapan insanlarla, hatta Bülent Ersoy'a tapanlar bile vardı herhalde bir ara gittiğinde aşırı makyajlı gördüklerinde Bülent Ersoy bile orada ilahe ilan edildi birden. Evet. Şimdi gördükleri her enteresan şeye tapabiliyorlar. Bunlar da mesela aşırılıklar. Şimdi bizim o halde bazı insanlar haklı bir şekilde, bazıları da gıcıklık olsun diye soruyor. Yani yeryüzünde madem bu kadar din var, hepsi aynı melanet şeyler bunlar diye hepsini bir kefeye koyup kenara bırakmak kolay yol tabii. Ama bunların arasında bir ayrıma gitmemiz bence yani insafa daha sığan bir şey. Çünkü yani siz İslam Adı din diye sırf İslam denilen bir dinle Hindistan'da fareye tapan, maymuna tapan dinleri adı din olduğu için aynı kategoride değerlendirdiğinizde yani pek insaflı bir değerlendirme yapmadığınız açık. İslam'da mesela öylesine aşkın bir tanrı tasavvurundan bahsediyoruz ki yani çok ciddi felsefi vecihelere gebe, felsefi bir takım içerimleri var, mesajları, imaları var. Yani Allah hakkında düşünmek, Allah hakkında inançlara sahip olmanın felsefeyle doğrudan, yani yüksek düşünceyle doğrudan bağlantıları, yan yana olan durumları var. Şimdi böyle bir dinin efendim sıradan bir animist Afrika diniyle neye taptığı belli olmayan, kuşa kurda tapan dinlerle aynı kefeye din başlığı adı altında konulması böyle insaflı bir duruş değil doğrusu. Şimdi bu dindarlığın getirmiş olduğu zararlar konusunda bize yol gösterecek olan şey ne? Yani bu dengeyi neyle sağlayacağız? İşte burada akıl bence devreye giriyor. Şimdi bir dinde bu akıl ve duygu dengesi sağlanamadığı takdirde ortaya dünyanın en rezil durumları da çıkabiliyor. Dediğim gibi işte Hindistan'da karşımıza çıkan olaylar mesela bunun örneği. Ama burada İslam'ın kimliği sadedinde akıl nerede duruyor dediğimizde aslında çok merkezi bir yerde ve devamlı kontrol edici bir konumda duruyor. Yani akıl burada çok denetleyici ve vazgeçilmez bir yerde. Dolayısıyla taşkınlıklar, aşırılıklar her daim mesela bu kuvvetle mesela hizaya getirilmeye, dengeye getirilmeye çalışılıyor. Mesela biz bu zararlı olma durumlarını sahabede bile görüyoruz. Mesela sahabeden 3 tanesi aralarında konuşmuşlar. Peygamberin durumunu değerlendirmişler ve demişler ki o peygamber, onun makamı çok yüce. Yaptığı ibadetleri sormuşlar. Çok fazla gelmemiş bunlara, yani bu kadar ibadet yetersiz diye düşünmüşler ve demiş ki aralarında 3 tanesi. Birisi diyor ki ben bundan sonra her gün oruç tutacağım. Öbürü diyor ki ben bundan sonra geceleri hiç uyumayacağım. Öbürü diyor ki ben bundan sonra hiç evlenmeyeceğim gibisinden kendi kendilerine bir kararlar alıyorlar ve bunları din namına yapıyorlar dikkat ederseniz. Yani hiç uyumamak, hiç yememek, hiç evlenmemek, bunlar din namına yapılan işler, duygulanımlar. Ne eksik burada? Hikmet eksik. İşte akıl denilen o kuvvetin yeterli bir şekilde burada kendimizi mülahaza edememesi söz konusu. Hazreti Peygamber'e bu haber gittiğinde inanılmaz derecede kızmış. Hatta en fazla kızdığı olay diye naklediliyor. Bu kadar fazla kızdığı başka bir olaya pek rastlanmamış.
Sonra bunlara gidiyor, siz ne yapmaya çalışıyorsunuz veya bunları çağırmış, siz ne yapmaya çalışıyorsunuz diye bunları azarlamış. Ve şöyle diyor. İçinizde Allah'ı en iyi bilen benim. Ve ben yani her gün oruç tutmuyorum. Bazen tutuyorum, bazen tutmuyorum. Ve geceleri uyuyorum da. Namaza da kalkıyorum. Ve ben evleniyorum da. Yani dünyadan tamamen el etek çek diye bir şeytani vesvese var. Dindar olduğunuzda mesela size Allah'a yaklaşmanın şartını dengesizlik üzerinden sağ tarafınızdan yaklaşarak böyle telkin ediyor. Yani diyor ki mesela cebinde 5 kuruşun olmasın, böylece Allah'a daha yakın olursun veya dağa çıkarsan Allah'a daha yakın olursun çünkü insanlardan kaçıyorsun. Oysa işte bu sağduyular, yani duygulardan böyle aklın pek yani hidayetinde diyelim, aklın yönetiminde olmayan duygular, sağduyular. Bu sağduyulardan yola çıktığımızda kendimizi gerçekten nerede bulacağımızı tahmin edemeyebiliyoruz. İşte mesela Hristiyanlıktaki ruhbanlığı doğuran şey de aslında bahsetmiş olduğum bu dindarlık isteği. Mesela Allah Kur'an'da bizzatihi ruhbanlığı biz onlara farz kılmadık diyor. Onlar kendi kendilerine bunu icat ettiler ama bunu da beceremediler diyor. Şimdi ruhbanlık dağa çekilmek, işte bir odaya kendini kapatıp böylece günahlardan kurtulmak, uzlet. Ama çok enteresan bir şekilde mesela İslam bunu da hoş görmüyor. Tam anlamıyla şehirde olmayı, tam anlamıyla insanlarla beraber yaşamayı, karışmayı, insanların derdini, kahrını paylaşmayı, onlara yardımcı olmayı, onlarla çatışmayı, onlarla kavga gürültü etmeyi, aynı zamanda bunların eşliğinde yaşamayı, bunlara rağmen dindar kalabilmeyi. Yani tırnak içerisinde erkeksen gel burada savaş mesajı veriyor. Mesela bu akıl tarafından dengelenmiş bir dindarlık. Yoksa hepimizin aklına en ideal dindarlık nedir diye sorsak herhalde dağa taşa çekilip ideal bir şekilde günahlardan kurtulmanın yolunu buluruz kısaca. Ama diyor ki hayır, şehrin tam o göbeğinde yaşa ve yapabiliyorsan orada dindar ol. Şimdi burada Peygamberimizin dile getirmiş olduğu ve kendi dini telakkisini ifade eden çok güzel bir ifade var. Bunu gündemimize almalıyız bence. El-Hanifiyetü semha diyor. Benim dinim el-Hanifiyetü semhadır. Yani aşırılıklardan uzak, bunun gibi işte Hristiyanlıktaki o ruhbanlık gibi aşırılıkların olmadığı, her zaman akıl ve hikmetle dengesi kurulmuş. Eğer biz Yani bir heyecanla gençliğimizde o ne güzel ben burada bugün işte 100 rekat namaz da kılarım, gecelerin ibadete de kalkarım, her gün oruç da tutarım. Tamam ama bugünler böyle kalmayacağı açık. O yüzden bu dengeyi sağlayacak şey ne? Yani oturup düşüneceğiz diyor yani. Oturup düşünüp aklımızı başımıza almadan, yani bu dindarlık denilen şeyin ne olduğu hakkında kafamızı çalıştırmadan düzgün bir dindar olma şansımızın olmadığını söylüyor aslında. Yani herkes kendi yapabildiği kadarıyla amel etsin diyor. Bakın İslam'ın enteresan yönlerinden bir tanesi de aslında insanlara belli bir sabite verdikten sonrasını tamamen insanların kendi gücüne göre ayarlamış olması. Aleykum minel a'mal ma tutikun diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani amellerden yapabildiğiniz, gücünüzün yettiği kadarını yapın. Kendinizi ölçün, tartın demek bu. Yani herkes geceleyin kalkıp 15 rekat, 1 saat, 2 saat ibadet edecek diye bir şey yok. İdeal olan geceyi kalkabilmek, 2 rekat da olsa kılabilmek. Kalkamıyorsan o da çok zarar değil. Çünkü Allah'ın emri değil. Yani bugün hatta gece ibadetine kalkmak çok büyük bir olay aslında. Yani bugün farzları insan yerine getirse, bildiğimiz ana haramlardan kaçınabilse, yani aşağı yukarı evliya gibi bir şey olur zaten. Şimdi çok da fazla zorlamaya, çok da şey etme falan <laughs> diyorlar ya. Yani fazla zorladığın zaman annenizden babanızdan duyduğunuz bir şey var. Oğlum çok da şey etme istersen. <laughs> O aslında çok da şey etmenin ardında yatan gizli bir hikmet var gibi geliyor bana. Çok şey etmemek gerekiyor. Yani kastım şu. Şeytan sağımızdan yaklaşarak bize daha dindar ol, daha da bunu yap, daha da sakın dediğinde bu sefer o dengeyi tutturamıyoruz. Bir yerde patlamaya başlıyor. Yani bunu dikkate almak lazım. Kendimizi dinin sana zorlamadığı şeylerde de kendi kafana göre iş çıkarıyorsun, ibadet çıkarıyorsun. Ya güzel kardeşim, dinin ana asıllarını muhafaza etmek çok önemli. Yani ana umdeleri, ona ana şeklini, kıvamını veren şeyler bir defa zihnimizde bence merkeze yerleşmeli evvela. Yani eddini yusrun diyor Efendimiz. Din kolaylıktır. Ve yessiru ve la tuassiru. Yessir, kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Müjdeleyin, nefret ettirmeyin. Bak bunlar ana umdeler, ana düsturlar. Sen dini başkalarına veya kendine habire zorluk tarafından anlattığın takdirde bu sefer din abi o kadar zor ve yaşanamaz ve öcü bir şey olarak görünmeye başlıyor ki bir yerden sonra senin de imanın gevrer. O yüzden yani dini akıl çerçevesinde anlamadığımız zaman bu Hristiyanların başına gelen veya başka dinde aşırı giden insanların başına gelen bir takım sapkınlıklara varıyor. Bir yerden sonra tamamen o boyun bağını Çıkarıp atasın geliyor. Bugün bence bu dengeyi baştan muhafaza edecek bir bakış açısına evvelden sahip olmamaktan kaynaklanan gitgelleri yaşıyor insanlar hayatlarında. Bir bakıyorsun ki hayatının bir döneminde maşallah olmayan yok. Sonra bir bakıyorsun yani bir savrulmuş. Bu sefer de öbür tarafta yapmadığı iş kalmamış. Yani burada akıl her zaman duyguyu yani kontrol etmesi gerekiyor. İslam'da kendine bakmak, kendini önce bir şöyle bir gözden geçirmek ve ne olduğunu bilmek. Yani ben neyim? Yani benim etim ne, budum ne tırnak içerisinde. Öncelikle bunu sorgulamak. Yani ben kardeşim yani işte değil mi? Cin olmadan adam çarpma. Yani senin şu andaki gücün, kudretin ne ki sen bunları yapmaya çalışıyorsun? Aynısı entelektüel bahislerde de geçerli. Yani belli bir kıvama gelmeden, belli bir emek sarf etmeden mesela bir bakıyorsun ya gencecik yaşında adam daha 20'li yaşlarında hadis meselesini halledip bitirdiğini zannediyor. Yani güzel kardeşim daha zamana ihtiyacım var. Bak bu da dindarlıkta bir aşırı form. Yani 20 yaşında bir insanın veya bir ateist de aynı şey yapıyor. O da başka bir dindar bir cihetiyle. 20 yaşında dünyanın hakikatlerinin kendisine ayan beyan açıldığını farz edecek kadar Allah'ın şanslı kulu olduğunu düşünüyor mesela. Bu da başka bir aşırılık. Çok nadir rastladım ben mesela. Gerçekten aklının kontrolünde mesela böyle bir ateizme giden bir arkadaşa. Var ama çok azlar. Genelde böyle bir duygulanım üzerinden, böyle bir nefret söylemi üzerinden, böyle bir iğrenme duygusunun getirmiş olduğu şeyler. Adam yani ciddi manada bir felsefi değerlendirme yapmıyor ki. Yani böyle o yüzden bir takım afişe edilmiş olaylar üzerinden, iğrenç görmeler üzerinden dinden çıkıyor. Bak bu da ayrı bir dinden çıkmadaki aşırılık ve duygulanım üzerine. O yüzden dine girmemiz de dinden çıkmamız da duyguların kontrolünden çıkmalı. Yani akılla ne kadar daha fazla kontrolü sağlarsak dinin, özellikle Hazreti Peygamber'in bize telkin ettiği dinin, yani el hanifiyetü semha dediği, yani benim dinim aşırılıkların olmadığı, böyle garip, saçma sapan, dengesiz, muvazenesiz işlerin olmadığı bir din. Bakın mesela Allah'ın haram kıldıklarına. Allah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 yani 100, 500, 300 yani binlerce şeyi haram kılmamış. 3-5 tane temsilen getirilen, onun da çok enteresan bence dünya hayatına kattığı anlamlar var.
İnsanın hayatını anlamlandırmada haramın çok önemli bir yeri var. Temsilen mesela içeceklerden bir tanesi kesin haram kılınmış, yiyeceklerden bir tanesi kesin haram kılınmış, giyeceklerden bir tanesi kesin haram kılınmış. Yani bugün köpeğin bile haramlığı mezhepler arasında tartışmalı bir konu. Yani Çinliler yarın Müslüman olduğunda onlara da kontenjan kalsın diye yani. İslam'da haram olduğu noktasında tartışma olmayan tek bir hayvan var bildiğim kadarıyla. O da domuz. Haram olduğu konusunda tartışma olmayan içecek şarap. Bunlar şunu anlatmak için söylüyorum. Yani sansasyon oluşturmak için değil. İslam'ın diğerlerinde bir takım içtihatlar var. Diğerlerinde bir takım sorunlar var. İslam'ın bu noktadaki ana çizgileri net. Ve her taraf haramdan geçilmeyen bir din değil asla. Yani helaller asıl, haram birkaç tane var. Yani yapılması caiz olanlar asıl, yapılması yasak olan fiiller birkaç tane var. Yani yiyebileceğiniz yüz binlerce ot var, sebze var, meyve var, et var, yiyecek var. Allah bir iki tanesine yasak getirmiş veya kerahet getirmiş. Bu da çok normal bir şey. Zaten insan tabiatı itibariyle mesela birçok şeyi zaten kaçınıyor. Solucan yemiyorsunuz herhalde. Bunlar mesela aşırılıklar. Dinde de böyle, hayatta da böyle. Şimdi bu aşırılıklar deyince yalnız şöyle bir şey de anlaşılıyor. Şunu da söyleyeyim en son olarak. Sanki bu aşırılık denilen şey dinle alakalı bir şey. Hayır. Aslında aşırılıklar bilimde de var. Yani bu sizin insanın karakteriyle alakalı bir mevzu. Yani bilimsel olan, bilim adamı olan bir insan mesela aşırılıklara sahip değil mi? O yüzden mesela dindarlığın da farklı telakki edilme şeyleri var. Dindarlığı mesela diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam el hanifiye, el hanifiyetü semha, yani orada hoşgörünün, semhanın böyle kapsayıcı olmasının mesajı var. Semha kelimesindeki o genişlik, rahatlık mesela İslam dininde o rahat bir din, geniş bir din. Özü itibariyle yaşanması çok kolay bir din. Diğer ümmetler mesela kendileri başlarına bela ettikleri için Allah da onlara böyle bir zor din gönderdiğinin mesajlarını da veriyor. En azından imaen de olsa. Şimdi bu nasıl dindarlık telakkisinde ideal formlar varsa ve idealin dışında kalan formlar varsa bu sadece burada değil, siyasette de var, bilimde de var. Duyguların akla hakim olmadığı yerde herkes saçmalamaya başlıyor. İster bilim adamı olsun, ister din adamı olsun. O yüzden Ben çok önemli görüyorum. Bugünkü aşırılıkların ardında da insanların, karşınızdaki insana bakın. Yani akıl dengesi bu adamın duygularının önünde mi? Yapmamız gereken şey aklı her zaman duyguları kontrol edici, yani bir statüye kendimizde oturtmaya çalışmak. Bunun içerisinde, yani bunun için de yapılması gereken birkaç tane önemli eğitim olabilir. Yani mantık ilmine önem vermek belki burada mesela biraz işimize yarayabilir. Çünkü insanların nerede duygularının esiri olduğu, nerede böyle müvazenesiz saçma sapan konuştuğunu anlayabilmeniz için bu tarz akli ilimler size iyi bir gözlük, gerçeği gösteren bir gözlük olabilir. Sözü sözü dindarlık her zaman fayda vermez. Çoğu zaman zarar da verir. Akılla mukayyet bir dindarlık en fazla insanı kurtarabilir diyorum. O yüzden aklı her zaman vazgeçilmez bir rehber olarak almaya devam etmek zorundayız. Hepinize iyi günler arkadaşlar. Görüşmek üzere.